bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan beri sektördeki faaliyetlerine devam eden Baranyum, tecrübeleri doğrultusunda ısıyla vakumlama yani şrinkleme yöntemiyle yapılan ambalajlamanın getirdiği problemleri görmüş ve buna bir çözüm üretme arayışı içerisine girmiştir. Bu aşamada titizlikle yürütülen Ar-Ge çalışmaları sonucunda Setem yumurta paketleme makinesi geliştirilmiş ve proje Türkiye Patent Enstitüsü tarafından koruma altına alınmıştır. Prototipi yapılan Setem'in denemeleri firmamız bünyesindeki kendi markamızın ürünlerinin ambalajlanmasıyla gerçekleştirilmiş ve sonuç nihai tüketicilerle buluşturularak pazar değerlendirmesi yapılmıştır. Setem yumurta paketleme makinesi şirketinizin ihtiyaç ve bütçesine göre ikisi opsiyonelli olmak üzere toplamda sekiz üniteden oluşabilmektedir. Ambalaj, ürünü koruyan, raf ömrünü maksimum seviyeye taşıyan, bozulmasını ve hasar görmesini engelleyen, ürünün nakliyesini, depolanmasını ve teşhir edilmesini kolaylaştıran değerli bir araçtır. Aynı zamanda da piyasa koşullarındaki yoğun rekabet, ürünün tanıtım ve satışını sağlayan ambalajın önemini daha da arttırmıştır. Setem yumurta paketleme makinesi, yumurta paketleme alanında ürünün ısısal bir işleme tabi tutulmadan paketlenmesini sağlayan yepyeni bir teknolojidir. Bu teknolojiyle paketleme, yumurtanın koyulduğu viol ile üzerine konulan özel üretim pet şeffaf kapağın alt viol ile birleştirilmesi şeklinde olup hem görsel açıdan hem de pazarlama ve lojistik açısından önemli bir yere sahiptir. Ambalaj sayesinde klasik paketleme tekniğinin çok ötesine geçilerek dış koli içine on yerine on dört tane viol sığdırılabilmektedir. Bu da size yüzde kırklara varan avantajlar sağlar. Setem'in tescilli soğuk kenetleme teknolojisi hem sağlık hem de teknoloji açısından çok önemlidir. Yumurta ısıyla paketlenmediği için özel kapağı sayesinde de paketlenme sonrasında hava almaya devam eder ve yumurtanın raf ömrü rakiplerine göre çok daha uzun ömürlü olur. Ayrıca şeffaf kapak tasarımıyla yumurta paket içerisinde de görülebilmektedir ve paketin üzerine konulan detaylı ürün tanıtımı ile ilgili bilgilendirici etiket sayesinde tüketici aldığı ürünü neden tercih etmesi gerektiğini öğrenmiş olacaktır. Sadece Setem'e has, aynı üretim bandında otuzlu viyoldeki yumurtaları iş gücü gerektirmeden on beşli paket haline getirmesi, kapak koyma robotu, etiketleme ve tarihleme modülleri tam otomatik olarak çalıştığı için daha az personel ile daha fazla ürün elde etme imkanı sağlayabilmektedir.
Sadece iki personel ile saatte bin iki yüz adet otuzlu paket, iki bin dört yüz adet de on beşli paket ürün ambalajlanabilmektedir. İstenildiği takdirde tasnif makineleriyle entegre olma özelliği ile de tek personel dahi çalışılabilmektedir. Ambalajın üzerine kenetlenen sert şeffaf kapak sayesinde yumurta darbelere karşı daha iyi korunur, paketler birbiri üzerine kenetlendiği için istifleme sırasında oluşabilecek devrilme ve ezilmeleri minimize eder. Böylece fire ve iade oranları düşürülmüş olur. Setem yumurta paketleme makinesi deponuzda daha az yer kaplar ve size kullanım alanı açar. Soğuk kenetleme teknolojisi özelliğiyle pof ve shrink için kullanılması gereken ısıya ihtiyaç duymadığı için elektrik maliyetlerinde yüzde doksana varan tasarruf sağlar. Ayrıca shrink, clips, pof gibi birleştirici üçüncü bir sarf malzemeye ihtiyaç duyulmadığı için işletmenin bu maliyeti de yüzde yüz ortadan kalkmış olur. on beş, on yedi, yirmi L B S delikli ve deliksiz tüm viyollerde çalışabilme imkanı sağlar. Avrupa standartlarına uygundur, üretim ve C E belgesiyle birlikte yüzde yüz yerli üretimdir. Özetle Setem, P V C shrink ve P O F'ta yüzde yüz, elektrikte yüzde doksan, işçilikte yüzde altmış ve lojistikte yüzde otuz beş maliyetlerinizi azaltacaktır. Ayrıca depolamada yüzde otuz beş, dış kolide yüzde kırk, iade ve geri dönüşlerde ise yüzde elliye varan avantajlarla yoğun rekabet koşullarında sizi bir adım öteye taşıyarak istenilen firma konumuna getirir.